Aminoglikozid ilaçların yan tesirleri. bir. Nefrotoksisite. Birkaç günden uzun süre aminoglikozid kullanan hastanın bir hastaların yaklaşık bir bölü dördünde orta şiddette böbrek yetmezliği gelişir. Böbrek korteksi ve proksimal tubuluslarda birikerek bu hücrelerin lümene bakan membranı ve lizozomlarını bozarlar ve akut tübüler nekroza benzer bir tablo oluştururlar. Reversible yan etkidir. En az bir haftalık tedaviden sonra ortaya çıkar. İdrarda N-asetil ve glukozaminaz enzimi varlığı nefrotoksisitenin habercisidir. En fazla nefrotoksik ilaçlar neomisin, kanamisin ve gentamisindir. En az nefrotoksik ilaçlar ise streptomisindir. Toksik etki alınan toplam ilaç miktarıyla orantılıdır. Yaşlılarda ve hacim ya da potasyum deplasmanı olanlarda, diyabetlilerde risk, nefrotoksisite riski artar. Nefrotoksisite sonucu böbrek proksimal tübül hücresinde oluşan yapısal ve fonksiyonel değişiklikler geçicidir. Ancak ilaç atılımının azalmasıyla ototoksik etki kolaylaşmaktadır. Plazma ilaç konsantrasyonu izlenmelidir. Ototoksite. Denge ve işitme bozukluğu yaparlar. Vestibülotoksik, kohleotoksik etki. Bazen reversible, bazen irreversible olabilmekte. İç kulağın peri ve endolenfinde birikerek ototoksik etki oluşturur. Ya yüksek frekanslı sesler işitme kaybı ya da vertigo ya da Meniere benzeri tablo gibi vestibüler hasar şeklinde görülür. İşitmeyi bozan ilaçlar: İşine parto, neomisin, paromomisin, amikasin, kanamisin, tobramisin. Dengeyi bozanlar ise gentamisin, netilmisin, streptomisin, tobramisin. Endolenften kana geri difüzyon yavaştır ve kulak sıvısındaki yarı ömürleri plazmadan beş altı kat daha uzundur. Kohlear toksisitenin ilk belirtisi nedir? Kulak çınlamasıdır. Tinnitus tedavi bittikten iki hafta sonraya kadar uzayabilir. İlk belirtiler gözlenince tedavi kesilmelidir.
Vestibüler toksite, toksitede bir iki gün süren orta şiddette baş ağrısı olabilir. Ardından bulantı, kusma, denge bozukluğunun belirginleştiği akut bir evre olabilir. Bir iki hafta sürer. Dik dururken baş dönmesi, hareket sonlandığında hareketi algılanmaması klinik belirtileridir. Kronik evrede ise hasta yürümeye, ani hareketler yapmaya kalkıştığında zorluklar çeker ve artık kalıcı hasarlar meydana gelir. Nörotoksite ise yüksek dozda çizgili kaslar nöromusküler blok yapar. Bu etki kalsiyum kanal blokajı ile asetilkolin salınımını engellemelerine bağlıdır. I V kalsiyum ile bu klinik düzenir. En güçlü blok yapan ilaçlar sırasıyla bir. Neomisin, iki. Streptomisin, üç. Kanamisin, dört. Amikasin, beş. Gentamisin, altı. Tobramisindir. Hipokalsemi, hipokalemi, miastenia gravis gibi durumlarda daha belirgindir. Diğer yan tesirler ağız ve ekstremitelerde parestezi, streptomisin, optik sinirde fonksiyon bozukluğu yapabilir. İntratekal enjeksiyonları ventrikülit yapabilirler.